Oho evladım Emre, Davut gel evladım buraya yanına. Otur şöyle yanıma. Geliyorum amca, geliyorum, bekle. Oo Bülent abim nasılsın, iyi misin? Bak abim seni sormak lazım. İyi misin değil mi? Tamam hadi otur. Şimdi e, bir konu hakkında konuşmak istiyorum seninle e, Bülent abi. Yani e, şimdi Şirin kızın biliyorsun benimle e, kaç ay oldu? Sevgilisi dokuz ay oldu herhalde. Hatta bir sene falan olacak şimdi. E, beraberliğimiz var. Şimdi düşündüm de yani ben senin kızından evlenmek istiyorum bak şimdi buraya geldim yani e, istem amaçlı. Şimdi e, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum yani biraz biraz çekiniyorum yani doğrusu abi şimdi kızacaksın falan filan. Bir de kusura bakma tabii annem babamı getiremedim. Biliyorsun hasta hasta falan filan oldu. Allah izniyle peygamberimizin kabriyle kızımız Şirin'i kendimi e, istiyorum abi. İzin veriyor musun? İzin veriyor musun abi? Abi konuşsana, izin veriyor musun? Bülent abi izin veriyor musun? Abi. Abi e, veriyor musun vermiyor musun? Abi gidiyorum vallahi. Yemin billah gidiyorum abi. Bülent abi. Bülent abi. Kızını veriyor musun? Vallahi gideceğim abi. Siktir amına koyayım ya. Allah istemem.